BirGün T V'den merhaba. Batı emperyalizminin kuşatma hamlesine karşı Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle başlayan savaşın dördüncü yılı bugün. Ee, bu savaş jeopolitik denklemleri değiştirirken sadece bölgede değil dünyada da e, birçok farklılığa, birçok kırılmaya neden oldu. Ee, Rusya ve Çin birbirine yaklaştı. Ee, Orta Doğu ve Asya Pasifik'te gerilimler hızlandı. Enerji ve gıda krizleri ortaya çıktı. Doçent Doktor İkbal Dürre ile birlikte e, Ukrayna-Rusya Savaşı'nın dördüncü yılını konuşacağız. İkbal Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, şununla başlamak istiyorum ben. Savaş ilk dönemki e, hızını kaybetse de verilere göre Ukrayna toprak kaybetti. E, sahada savaş nasıl sürüyor son zamanlarda?
İki gün önce Genelkurmay, Rusya Genelkurmay Başkanlığı'nın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bu açıklamaya göre şu anda Rusya'nın kendi toprakları olarak kabul ettiği Lugansk, Zaporojye, Donetsk ve Herson bölgesindeki Rusların kontrolü altında tutulan, bulunan toprakların ne kadar olduğu açıklandı. Buna göre Lugansk bölgesinin yüzde doksan dokuzu, Zaporojye, Donetsk ve Herson bölgesindeki toprakların da yüzde yetmiş beşi şu anda Rus güçlerinin kontrolü altındaymış. Bu sahadaki durumun Rusya lehine olduğunu bize gösteriyor. Zaten olayın geldiği noktada da, yani A B D'nin son açıklamaları ve Zelenski'nin daha barış görüşmelerine daha olumlu baktığı açıklamaları da sahadaki bu durumla direkt bağlantılı ve çok yavaş da olsa sahadaki Rusya'nın kazanımları her gün artıyor denilebilir.
Hı hı.
Dediğim gibi az da olsa artıyor. Yani Ukrayna'nın lehine bir durum yok cephede ve bu barış görüşmelerinin hızlanmasını etkileyecek önemli bir faktördür. Çünkü durum devam ettikçe Ukrayna daha fazla toprak kaybetmeye e, devam edecek. E, bu da açık. E, diğer taraftan Lavrov'un bir açıklaması var. O da dedi ki evet biz görüşmelere hazırız, e, görüşmelere devam edeceğiz ama görüşmeler net bir sonuç e, verene kadar askeri e, olarak yapmış olduğumuz cephedeki hamleleri durdurmayacağız. E, bu da tabii şunu gösteriyor. Ne, ne zaman, yani bir an önce e, görüşmelerin bir sonuç vermesi e, hem iki tarafın tabii ama daha çok da Ukrayna'nın lehine.
Hı hı. Peki A B D'nin, e, A B D'nin başına, başkanlığına Donald Trump'ın geçmesinden sonra savaşın seyrinde, e, farklılaşma, e, oldu. Trump bir yandan baskıyı artırdığı Ukrayna'ya yönelik silah ve mali yardımlarını sorguluyor. E, Rusya ile de yeni bir diplomatik ilişki içerisine girme, e, arayışında. E, Trump'ın A B D başkanı olarak göreve başlaması savaşın seyrini sizce nasıl etkiledi? E, bu savaşı durdurabilir mi?
Ee, tabii yani Biden'ın kahraman vatan savunucusu olarak değerlendirdiği Zelenski e, şu anda e, yeni A B D lideri tarafından sahtekar diktatör olarak nitelendiriliyor. Yani daha evvel e, Biden'ın Rusya ve Rus lideri için kullanmış olduğu retorik şu anda A B D tarafından Ukrayna lideri ve Ukrayna için kullanılıyor. Bu çok ilginç bir durum. Böyle olacağını hiç kimse beklemiyordu. Hatta Rusya bile beklemiyordu. Trump döneminde bu savaşın bitirileceği bekleniyordu ama Trump'ın bu kadar sert bir giriş yapacağı beklenmiyordu. Bunu nereden anlıyoruz? En azından Medvedev'in daha kısa bir süre önce yapmış olduğu açıklamada Ukrayna Savaşı bağlamında Washington'la yapılabilecek bir görüşmenin Nazilerle yapılacak bir görüşmeyle aynı şekilde değerlendirebileceğini, değerlendirilebileceğini söylemişti Medvedev. Demek ki Rusya bile böyle bir çıkış A B D'den beklemiyordu. Herkes için bu sürpriz oldu. Bu sürprizin arkasında yatan nedenler aslında belli. Biliyorsunuz Trump'ın bir söylemi vardı seçimleri kazandıktan sonra. Bana dört yıl boyunca cehennemi yaşatan herkese yaptıklarına pişman edeceğim şeklinde bir söylemdi. Tabii bu hem sadece içeride A B D içindeki e, suçladığı e, kişi ve kurumlara karşı e, geliştirilmiş bir söylem değildi Trump tarafından. Aynı zamanda dış ülkelerdeki e, kendisini kendisinin seçilmesine karşı olanlara da e, hitap, e, muhatap alan bir söylemdi. Biliyorsunuz Zelenski e, Trump'ın bundan e, bir önceki seçimlerde kaybettiği dönemde direkt e, Biden'dan tarafa bir tavır almıştı ve onun da dışında Trump'ın Biden'ın oğluyla ilgili istediği, Kiev'den istediği yolsuzluk dosyalarını e, göndermemişti e, Trump'a. Bu o, Trump gibi kinci e, bir insan için oldukça önemli bir faktör. E, bunu tabii ki bunun öcünü bir şekilde alacağı belliydi ama dediğim gibi bu şekilde e, olması işin e, herkes için herkes için büyük bir sürpriz oldu. Diğer taraftan şu da var, bu El Riyad görüşmeleri vardı biliyorsunuz. El Riyad görüşmelerinde e, her ne kadar Ukrayna için bir yol haritası belirlense de e, bu yol haritasının nasıl işleyeceği şu anda net değil. E, buradaki yol haritasına göre bir ateşkes, ikincisi Ukrayna'da seçim yapılması, üçüncüsü de somut görüşmelere başlanılması. E, ama El Riyad görüşmesinde Ukrayna olayıyla ilgili bu yol haritası her ne kadar nasıl gerçekleşecek e, bu konuda net bir fikir birliğine varılmasa da başka konu, önemli bir konuda net bir fikir birliğine varıldı. O da Moskova ve Washington arasında e, diplomatik ilişkilerin tam kapasiteyle başlatılması. Çok önemli bir gelişme. Çünkü bundan sonraki süreçte biz sadece Ukrayna meselesinde değil, dünyadaki bütün meselelerle ilgili Washington ve Moskova'nın daha ciddi bir, e, sıkı bir iletişim içerisinde olacağını göreceğiz. Bu da dünyanın her tarafındaki e, denklemlerde e, daha farklı e, süreçlerin işlemesine neden olabilir. Evet, ben Trump'ın e, bir an önce e, Ukrayna'daki savaşı bitirmek için ciddi inisiyatif kullanacağını düşünüyorum. Oradaki e, değerli madenlerle ilgili beklediğini, almak istediğini e, alamaması, Zelenski'nin e, Trump'ın şartlarını kabul etmeme, etmemesi de Trump'ı daha agresifleştiriyor. Bu arada şunu da belirteyim. E, bu Riyad görüşmelerinde <clears throat> basına yansımayan bir konu gündeme geldi. O da A B D'nin Rusya'ya uyguladığı yaptırımlardan dolayı A B D firmalarının üç yüz milyar dolar bir e, kaybı oldu. Şimdi bu kayba e, biliyorsunuz şeyi de eklersek eğer e, Zelenski'nin e, şey Trump'ın Zelenski'den istediği anlaş, bu de, değerli madenlerle ilgili anlaşma kapsamında istediği, talep ettiği beş yüz milyar dolarlık e, rakamın nereden çıktığını anlamak için e, bu Trump biliyorsunuz dedi ki biz üç yüz milyar dolar harcadık şeye e, Ukrayna'ya. Her ne kadar bunu Ukrayna kabul etmese de e, Ukrayna bunun yüz yirmi milyar dolarını yaklaşık kabul ediyor. yetmişi askeri, ellisi insani yardım olarak. Ama buradaki durum şu, yani bu Ukrayna'ya direkt harcanan para artı dolaylı olarak e, A B D firmalarının Rusya'ya uygulanan yaptırımlardan dolayı kaybettiği zararı e, üst üste koyarsak Trump'ın bu beş yüz milyarı, beş yüz milyar dolarlık rakamı nereden aldığı da nereden çıkarttığı da ortaya e, çıkmış oluyor. E, çünkü bu belirsizliğini koruyan bir durumdu. Niçin beş yüz milyar? Şimdi bu daha netleşmiş oldu Riyad'daki bu açıklamadan sonra. Evet, yani bütün bunlar e, bundan sonraki süreçte tabii ki e, Trump'ı e, ve Putin'i yaklaştıracak bir kapının aralığını açıyor. Çünkü e, Trump Putin'i e, hepimizin bildiği gibi Çin'den e, uzaklaştırmak ve yeni denklemde kendi yanına çekmek istiyor. Çünkü Kuzey Kutbu'ndaki bir takım projeler de Rusya ve Çin arasında iki işbirliğiyle geliştirilen projeler de A B D'de ciddi bir tehdit unsuru olarak hem ekonomik hem güvenlik açısından algılanıyor. Trump bu sürece bir şekilde müdahil olmak istiyor. Çünkü Kuzey Kutbu'ndaki süreçlerde Rusya'nın eli hem Çin'e hem de A B D'ye göre çok daha güçlü. Ama burada şöyle bir sorun var. Şimdi nasıl yapacak Trump? Belki Moskova'yı kendi yanına çekmek istiyor ama bu son üç yıllık yaşanan süreçte dengeler çok değişti. Hem ekonomik dengeler hem siyasi dengeler. Bu süreç zarfında Rusya'nın en büyük ekonomik partnerin, partnerlerinden olan Avrupa Birliği'nin yerini Çin aldı. Daha evvel Rusya'nın tüm dış e, ticaretinde Avrupa'nın e, payı yüzde otuz altı civarındaydı Rusya'nın genel dış ticaretinde. Şimdi bu yüzde otuz altılık pay Çin'e geçti. E, Avrupa'nın payı ise Rusya ile ticarette yüzde dokuza düştü. E, A B D'nin payı zaten yaptırımlar olmadan evvel bile yüzde dörttü. Yani birdenbire Rusya için vazgeçilmez bir partner oldu ticari anlam, ticari anlamda Çin. Şimdi Trump'ın bir iki söylemiyle e, bu denklemin değişmesi ve Rusya'nın tekrar yön değiştirmesi oldukça zor. Bu bir. İkincisi tabii bu süreç zarfında oluşan bir de güvensizlik ortamı var. Dolayısıyla Trump'ın ne yapmak istediği belli. Tabii ki Moskova da buna kapılarını kapatmıyor. Çünkü Moskova'nın da ihtiyacı var A B D ile e, ilişkileri tekrar renove etmeye. Ama bunun o kadar da kolay olmayan bir süreç olduğunu biraz evvel belirtmiş olduğum rakamlar açıkça gösteriyor. O yüzden önümüzde daha hala aşılması gereken birçok sorun var. Bir de tabii İngiltere faktörü. A B D'nin şu anda iç, biliyoruz ki zaten Ukrayna Savaşı'nın asıl inisiyatörü Batı tarafından İngiltere'ydi. Daha sonra bence hem A B D ve Avrupa Birliği buna müdahil oldu. Şu anda geldiğimiz noktalar, noktada İngiltere aslında belki Ukrayna Savaşı bağlamında tam istediğine A B D Rusya denkleminde ulaşamamış olabilir ama Avrupa'yı içine düşürdüğü konum açısından İngiltere aslında hedefine ulaştı. Avrupa ile Rusya arasındaki ilişkileri e, bir çıkmaza soktu. E, o yüzden İngiltere bundan sonraki süreçte hala provokatif bir takım hamleler yapıp e, Rusya ile A B D arasında gelişen bu yeni diyaloğu bozmazsa bunun sonucunda biz e, çok kısa bir süre içinde öyle ya da böyle Ukrayna Savaşı'nın bittiğine şahit olacağız ve Rusya'nın tekrar aslında hiçbir zaman çekilmediği ama son yıllarda pasif konuma düştüğü dünya jeopolitiğine döndüğünü göreceğiz ve yeni dünya düzeni de büyük bir ihtimalle Moskova, Pekin e, ve Washington hattında şekillenecek ve e, çok ilginç bir durum biliyorsunuz, e, daha evvel A B D dış siyasetini kendi söylemiyle liberal değerler ve demokratik değerler üzerinde yapıyor, yapıyordu. Yani A B D'nin genel siyaseti onların söylemiyle bu şekilde gelişiyordu. Ama şu anda açıkça e, Trump işin demokratik değerler kısmını rafa kaldırmış oldu. Yani sadece liberal e, e, değerler üzerinden e, yeni bir kapitalist düzen e, bundan sonra belirleyici olacak dünya siyasetinde ve dünya ekonomisinde. Bu da sadece güçlü olana e, hak tanıyan, güçlü olanın kabul göreceği e, bir sistem olacak ve bu sistemde e, özellikle bölgesel güçlerin, orta güçlerin yeri son on yılda olduğundan çok daha e, az e, hissedilir olacak. Trump böyle görüyor. Bu da dünyadaki diğer sorunlarda, bizi ilgilendiren özellikle Orta Doğu'da e, yeni bir bakış açısı geliştirmemize e, sebep olabilir diye düşünüyorum. Tabii her şey şu anda Trump'ın öngördüğü ve Moskova'nın da kabul edebileceği bir şekilde gelişirse e, tabii ki bu denklemde e, ileride Pekin ve Washington arasında olacak, yaşanacak çelişkilerin de nereye varacağını e, izlememiz gerekecek. Ama her halükarda özellikle Orta Doğu'daki gelişmelere baktığımızda bence asıl belirleyici olan e, e, Çin'den çok Moskova ve Washington'un e, yakalayacağı ortak dil olacaktır. Bu anlamda İsrail faktörü çok önemli. Çünkü İsrail bu denklemde hem Ukrayna e, olayında hem de Orta Doğu olayında Moskova ve Washington hattında basına yansıyanın çok daha üzerinde bir rol oynuyor. Bugün yaşadıklarımızın hem Trump'ın söyleminde hem de Orta Doğu'daki gelişmelerde zaten biliyoruz İsrail'in etkisi e, hiç küçümsenemez ve bundan sonra da öyle olmaya devam edecektir. E, o yüzden e, bundan sonraki süreçte e, İsrail ve e, A B D'nin ve Moskova'nın e, rolü bölgelerin, bu bölgelerin şekillenmesinde daha dikkatle takip edilmesi gereken bir durum olacak. Burada basit bir, belki ilk başta basit gelebilecek ama bence önemli bir noktayı belirteyim. Ee, örneğin e, şöyle bir olay yaşandı. E, Odessa'da, biliyorsunuz Odessa Ukrayna'da Yahudi nüfusun yoğun olduğu bir yerdir.
Hı hı.
Odessa'nın baş ravili, yani oradaki Yahudilerin başının e, oğlu Moskova baş e, ravili'nin e, kızıyla evlendi. Tam bu ilk başta basit bir şey gibi görünüyor ama ondan sonra düğünden iki gün sonra Putin e, bu damat tarafının babasını kabul etti. E, ve Kremlin'de görüşme yaptılar. Daha sonra e, bu denklemin içinde çok ilginç bir şey var. Putin'in kızının e, yakın arkadaşlarından birinin eşi Dmitriyev de bu Riyad'daki görüşmelerde e, çok aktif rol oynuyor ve Putin kendisini e, bugün zaten o Rusya'daki e, yatırım, e, Rusya'nın yurt dışındaki yatırımlarına bakan e, dairenin başına getirdi. Bunun da e, Trump'ın, bu şahsın da e, Trump'ın damadıyla, yani İsrail'le ilişkilerini bildiğimiz damadıyla çok yakın ilişkileri var. Şimdi bu dediğim şey belki ilk başta bir magazin haberi gibi algılanabilir ama öyle değil. Benim şahsi kanaatim bu ilişkilerin, yani Trump, Netanyahu, Netanyahu, Putin ve aşağıda da bu biraz evvel belirttiğim alt katmandaki bu ilişkilerin de bu belirttiğimiz e, e, şeyin, e, olayların olgunlaşmasında çok önemli rol oynadığını ve oynayacağını düşünüyorum. Yani yeni geldiğimiz düzende maalesef güç ve para ilişkileri her şeyi belirleyecek mi? Rusya'nın da mesela Orta Doğu, Suriye'ye bakışında bile şu anda siyasiden çok, yani siyasi çıkarlarından çok, her ne kadar bağlantılı da olsa ekonomik çıkarları ön plana getiriliyor Moskova tarafından. Bu da dediğim gibi yeni düzenin çok daha vahşi bir paylaşım savaşı şeklinde önümüze çıkacağını bize gösteriyor.
Peki hocam, e, savaşta Avrupa'nın yerine bakarsak Avrupa şu an A B D'den bağımlılığı azaltarak kendi, e, inisiyatifiyle Ukrayna'yı destekleme eğiliminde. E, sizce Avrupa'nın bu eğilimi, e, özellikle Almanya ve Fransa'nın, e, bu eğilimi, e, savaşı sürdürmek için yeterli mi?
Zor. Şimdi Trump'ı tabii Trump'ın e, temsilcisinin e, Almanya'daki Münih Güvenlik Konferansı'nda yapmış olduğu konuşma belki Avrupalı e, siyasetçileri şoke etti. Ama diğer taraftan Trump'ın bu hamlesi aslında Avrupa'da herkes tarafından nefretle nefretle karşılanmıyor. Bakınız Almanya'daki seçimin sonuçlarını hepimiz gördük. İşte Almanya'da e, e, Schröder'ciler var, Fransa'da eski Chirac'çılar var. Yani hala Avrupa'da İngiltere'yi sevmeyen, İngilt- Avrupa'nın İngiltere etkisinden, İngiltere'nin Avrupa'daki etkisinden rahatsız olan ciddi kesimler var. Ve bunlar Trump'ın bu yaklaşımından memnun. Böyle bir kesim A B D'nin içinde de var. Yani biz niçin hep tırnak içinde İngiltere'nin suyuna gidiyoruz diyen bu iki kesim hem Avrupa'da hem e, şeyde e, A B D'de aslında Trump'ın dayandığı bir kesim. Yani bunlar dikkate alınmalı. O yüzden bence Avrupa'nın e, bu konuda bundan sonraki süreçte işi hiç de kolay olmayacağız. Bakınız bir Elon Musk olayı var. Elon Musk'ın e, tutumunu biliyoruz. Avrupa ile ilgili e, söylemlerini de biliyoruz. E, ve Elon Musk dediğimiz kişi belki bugün hani Trump ve Putin dese ben yarın savaşı durduruyorum, durduramayabilir ama Elon Musk durdurur. Çünkü Starlink'i e, kapattığı zaman Ukrayna savaşı durdurmak zorunda kalır. E, demek istediğim Avrupa'nın bence önünde e, çok zor bir e, süreç var. E, yekpare bir şekilde kendi güvenlik sistemlerini oluşturmaları hiç o kadar kolay olmayacak. İçeride çok kendi açılarından çatlak sesler çıkacak. Ya bırakın böyle büyük hem yani topyekün bir güvenlik sistemi oluşturmayı, daha düne kadar Avrupalılar Akdeniz'de bir hani Avrupa, Afrika'dan gelen göçmenler için ortak bir deniz gücü kurmak için, yani birkaç gemiyle bir ufak bir donanma kurmak için bir şey yaptılar, inisiyatif geliştirdiler. Onu bile aralarındaki anlaşmazlıklardan dolayı şey yapamadılar, istenildiği şekilde organize edemediler. İş daha büyük bir güvenlik sistemine geldiği zaman çok daha fazla sorunlar çıkacaktır. Yani burada ben işlerinin hiç kolay olduğunu düşünmüyorum. Avrupa'da bu anlamda bence söz sahibi olan tek bir ülke var, o da Fransa. Yani ya ekonomik olarak belki Almanya ama işin içine askeri güç de girdiğinde ki maalesef belirleyici olan önemli konulardan biri, biliyorsunuz Avrupa'nın tek nükleer gücü Fransa.
Bu Fransa, yani nükleer güç olmak sadece nükleer silaha sahip olma potansiyeli değil. Aynı zamanda bu potansiyelini dünyanın herhangi bir noktasına taşıyabilip oradaki kullanabilme yeteneği. Bu sadece Avrupa Birliği'nde şeyde var, Fransa'da var. O yüzden Fransa'nın ileride bu denklemin neresinde olacağı, Fransa'nın Avrupa ve Afrika'da, şey, Orta Doğu ve Afrika'da bundan sonra bir rol çalıp çalamayacağı, bütün bunlar Avrupa için önemli olacaktır. Yoksa onun dışında Avrupa'nın kendi başında kendine özgü bir e, güvenlik sistemi geliştirebileceğini ve bu geliştirdiği sistemin hem Ukrayna'nın güvenliğini sağlayabileceğini hem de kendi güvenliğini uzun vadede sağlayabileceğini düşünmüyorum. Bence Avrupa bu Ukrayna meselesinde İngiltere'nin çok ciddi bir oyununa geldi ve e, bunun sonuçlarına da daha uzun bir süre katlanması gerekecek.
Peki hocam, çok teşekkür ederim cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim.
BirGün T V yayınında Doçent Doktor İkbal Dürre ile birlikte Ukrayna Savaşı'nın dördüncü yılını konuştuk. Bir başka yayında görüşmek üzere.